Neredesin?
Hayır.
Ne oldu?
Ben donunu yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Donunu.
Neden? Ama böyle başını ağrır anneciğim.
<laughs>
<laughs> Düşersin.
Annem baktı.
Bak buradan çekeyim mi seni?
Anne baktı buradan böyle. Anne böyle yap.
Kalkar mısın Mert? Ne istiyorsun?
Baktı böyle.
Bana bak, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Anne böyle baktı annem.
Baktıramam. Düzelir misin? Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
E, verdim ben sana dondurma, koydum masaya.
Hayır.
E, tamam koydum işte. Yemeyecek misin?
Koy. Koy.
Koydum.
Hayır bak donunu koy. Donunu koy. Donunu.
Dondurma koydum işte. Hem de kabıyla koydum. <laughs>
Anne böyle yaptım yaptım.
Nasıl yaptın?
Anne, anne tattım tattım.
<laughs> Tuttun, düzelsene.
Anne tattım bak.
Sen örümcek adam oldun yine.
Hayır.
Ne oldu? Ama böyle olmaz. Hadi kalk, ben seni tutayım.
Hayır. Hayır.
Ay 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 ay, bu çocuk çok ağırmış ya.
Hadi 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 değil böyle böyle.
Ne oldu? Hayır yapma, hayır.
Böyle.
Hayır yapma yine. Bak yapma Mert. Mert yapma.
Ben böyle anne.
Mert.
Anne ya ya ben yapacağım öyle.
Ama çok yaramazlık yapıyorsun.
Anne ne ya?
Yemek yiyelim mi?
Anne, hayır. Ben de ona ne yiyeceğim?
Dondurma mı yiyeceksin?
Evet.
Tamam yiyelim.
Tamam.